Kocaeli Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Halim Aytekin Ergül, Radyo Ki'de Güne Bakış programında deniz ekosistemi hakkındaki soruları cevapladı.
Şu anda yapılan planlamalar bir ülkenin yüz ölçümü kadar e, alanlar, belki daha büyük alanlarda yapılması planlanan e, ekosistemde tahribata yol açması çok muhtemel.
Profesör Doktor Ergül, doğaya bırakılan kimyasalların sofralarımıza nasıl geldiği hakkında bilgiler verdi.
İnsanların etkisi gün geçtikçe artan e, seviyelerde olmak üzere devam ediyor. E, teknik olarak su ekosistemlerinde kimyasalların e, taşınımı besin piramidinde ya da besin zincirine bağlanarak giderek artan oranlarda cereyan ediyor. Bunun anlamı şu: sizin çok düşük seviyelerde mikrogram mertebesinde suya bıraktığınız herhangi bir kimyasalın sizin sofranıza gram mertebesinde gelmesi teknik olarak mümkün.
Profesör Doktor Ergül, deniz ekosistemlerindeki zararı en aza indirgemek için alınması gereken önlemleri anlattı.
Marmara Denizi'nin etrafında yaklaşık olarak yirmi beş milyon insan yaşıyor ve bu insanların deşarjları arıtıldıktan sonra ya da arıtılmadan, belki de yarısından daha fazlası ne yazık ki arıtılmadan denize deşarj ediliyor. O bakımdan da deniz bu yükü kaldırmakta güçlük çekiyor. Sadece İstanbul'un nüfusu on altı milyon civarında. E, ama dünyaya baktığınız zaman söz gelimi dünyanın, Almanya'nın nüfusu aşağı yukarı Türkiye kadardır. Almanya'nın en kalabalık şehri Berlin'in nüfusu üç buçuk milyon civarındadır. Diğer şehirlere de benzer şekilde nüfus dağıtılmıştır. E, ama herhangi bir şekilde büyük bir nüfus yoğunluğu e, olmamasına e, dünya ölçeğinde e, dikkat edilir, edilmelidir de. İç denizin kenarında bu kadar fazla nüfusun bulunuyor olması temel problemi teşkil ediyor. O yüzden bu, e, tabii dediğim gibi sorunuz kapsamlı bir sorudur ama işe başlanması lazım gelen nokta evvela bu nüfus yoğunluğunun azaltılmasıyla ilgilidir. E, bu da tabii bir devlet politikası gerektiren bir şeydir.
Profesör Doktor Ergül, deniz canlılarının göç yollarını korumak için geliştirilmesi gereken çözüm yollarından bahsetti.
İklim değişikliğinin getirdiği doğal bariyerlerin ortaya çıkması söz konusudur ki bunu e, engellemek e, verilecek kararlarla mümkün olmayacaktır. Ancak uzun vadede iklim değişikliğine neden olan unsurların ortadan kaldırılmasıyla mümkün olabilecek ya da çözülebilecek bir durumdur. O bakımdan e, bir ülkenin ya da bir kıtanın çözebileceği problem değil bu. Uluslararası göç yollarının e, sürekliliğinin sağlanması bütün dünya milletlerinin, Birleşmiş Milletler'in e, belki alacağı e, ve sıkı şekilde denetleyeceği kararlarla mümkündür.
Profesör Doktor Ergül, Kocaeli Üniversitesi'nin deniz ekosistemi laboratuvarları hakkında da açıklamalar yaptı.
Biyoloji Araştırma Geliştirme Laboratuvarı'nın özellikle bünyesinde sürdürülen çeşitli çalışmalar. Bunlardan bir tanesi biraz evvel bahsetmiştim, yapay resif uygulamaları. Bugün hava iyi olsaydı öğleden sonra bir yapay resif çalışması için Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile birlikte Eskihisar'da bir çalışma yapacaktık. Ancak bugün hava koşulları müsaade etmedi. Fakat gündemimizde bu var. Elbette toplumu bilinçlendirme ile ilgili de dediğim gibi orta öğretim kurumlarında çeşitli konuşmalar veriyoruz. Bu konuda bir talep gelirse de memnuniyetle bunu yerine getirmeye çalışırız.